Hayırlı işler.
Avre Zeytinyağları ve Sayın Hüseyin Şahan. Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz Rumeli T V olarak çok teşekkür ederim. Ee, bizim e, Avre Zeytinyağcılık olarak öne çıkan mamullerimizden bir zeytin sütü vardır. Bu yöremize has ve sulu taş baskı denilen yerde çıkar. Özellikle insanlardaki oluşan olumsuzluklar, özellikle cilt bakımına, sepe şeylerinde, e, güzellik merkezlerinde, masaj salonlarında ve artı insanlardaki kırışıklık, yatar hastaların sırtlarındaki deliklere, özellikle topuk çatlaklarına, hemoroidle ilgili, yani insanlardaki bütün e, olumsuzlukları etkileyen oldukça kaliteli bir mamuldür. Gerçek zeytin sütü nedir? Bir, elinize alırsınız, güzelce elinizi ovaladığınız zaman eliniz bebek eli olur. İkincisi, eliniz kaygan olur. Üç, elinizi elbisenize sürdüğünüz zaman leke yapmaz. Eğer bu üç özelliği varsa bu zeytin sütüdür. Ama piyasada zeytin sütü çoktur. Hiç kimse elinize sürdüremez. Sürdüremediği gibi şişelerde otuz lira kırk lira olmaz.
Zeytinyağı ve zeytinleriniz de var. Neler var ürün olarak sizde?
Vallahi şu anda zeytinle ürülü, yeşil zeytin, siyah zeytinin yüzde seksen, yüzde doksanların bizim kendi öz malımızdır. Biz dışarıdan mal almayız. Kendi malımızı satmaya çalışırız ama biz yemiyorsak satmıyoruz. Biz atadan dokuz on kuşak zeytinyağcıyız. Şu zeytin sütünü hiçbir kimse gidin yağcıya sorun ki böyle bir şey yok der. Evet var. Size en azından kullandırdım. Memnunsunuz. Bunun yanında şu anda bir kremini yaptırıyorum.
Neye faydalı ve bu kremi nasıl kullanırız, nerelere kullanırız?
Evdeki normal olarak kremleri nasıl kullanıyorsanız bunu da aynı şekilde sürüyor, kullanıyorsunuz. Bunun özellikleri nerede nasıl bir olumsuzluk varsa o olumsuzlukların hepsi derdi devası bu kremdir. Neye sürdünüz? Geçmedi mi bir hafta on gün içerisinde? Ürün bize geri dönüşümlüdür.
Hayırlı işler.